Çok güzelmiş bu parçanda.
Teşekkürler.
Yalnız bence şöyle yapalım Musa'cığım.
Hı hı.
beş dakikamız kaldı programın biti- bitmesine.
Tamam. Tamam.
Ee, canlı bir şey yapalım değil mi?
Olur.
Bu senin şarkınla e, albümden son parçamız da canlı olsun.
Tamam. Hı hı. O zaman e, bütün e, türkü severlerin sevdiği klasikleşmiş türkülerimiz vardır. Yine kapanışı da onlardan bir tanesiyle yapalım.
Hı hı.
E, son eserimiz sanırım değil mi şimdi bu?
Evet, ben o yüzden e, hatta şarkının arasına, türkünün arasına da girmek istemiyorum.
Hı?
E, seyircilerimize tekrar söylüyorum. Önümüzdeki pazartesi günü yokuz. Sonraki pazartesi günü Ramazan'la ve sürprizlerle geliyoruz. Dilekli Saatler sürprizlerle dönecek bir hafta sonra. E, o yüzden bizi özleyin diyoruz. Kocaman öpüyorum. Herkesi çok seviyorum. Sizi de özleyeceğim. Kameraman arkadaşlarımı da özleyeceğim. Ama çok güzel sürprizlerle döneceğiz.
Şimdi son eserimizi ben aynı zamanda Akdeniz T V e, bütün e, kameraman arkadaşlarına, rejideki, içerideki, dışarıdaki bütün ekibe armağan etmek istiyorum. Biraz önce bir istekte bulundular ama yetiştiremedim. E, diğer seslendiremediğimiz istekler içinde bu parçaya, türküye armağan edelim. E, ve gidelim buradan. Artık gidelim falan diyormuş.
Gidelim. <laughs> Peki.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece diyeceğiz.
Hmm, o yüzden gidelim diyorsun.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.